Abone ol butonu bedava, ücretsiz bir buton. O butona şöyle bir tıkla, bir abone ol. Evet, ne durumdayız?
Ee, saydım. Victor biziz. Victor iki Charger. Victor üç Taurus. E M S bekliyoruz.
<coughs> O gün Sanlısoy'un P iki
Bu arada P iki bin var. Baktım drone'dan.
Çıkışı veriyorum,
bin değil mi?
Evet.
Ee, o gün Sanlısoy'un
Olumsuz E M S şimdi geldi. Bir gelsin tam.
bir tane şarkısı vardı.
Sıra kapıdayım da.
Geceler boyu sesine uyandım.
Sesine uyandım. Sen saydım el.
Saydım kaç gün. Her operasyon kaybettiğimizde ben böyleyim.
E M S geldi. Ee, Victor bir olarak biz hazırız. Victor iki hazır mısın?
Şöyle arkama doğru hocam. Aynen.
Geçin araçlara.
Önce rehineyi alın.
Victor
Rehine koridordan çıkıp sağa döndükten sonra arabaları hareket ettirebileceklerini söyleyin. E M S'in yerini görsünler. <clears throat> Saydım kaç. Allah, günün o saati. Hayır.
Ben ev soygunu görmek istemiyorum artık. Gidip evin önünde mi beklesek acaba?
Seni hırpalım. Dün yaşadık bir tane. Geliyor. Hocam direkt ön tarafa geçin, alın rehineyi.
Buraya mı gelecek?
Hayır, siz alacaksınız. Geçin oraya. Heh.
Gelin bakalım.
Victor biriz değil mi?
Çıkış yaptılar. Olumlu. on seksen başladı.
Geceler boyu sesine uyandım. <clears throat> Sen sandım ellere uzandım.
Ben bir tık açım, umarım sıkıntı olmaz. Bu arada G P S'ten bir yer işaretledim muhtemelen.
Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim <laughs> gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o belinden bir daha. Başka ne vardı böyle şarkı?
Ee,
Ben şarkımı sö- Ha, ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi.
ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi mesela. Tam bizim departmanı anlatan bir şarkı bence. <laughs>
İyi gidiyor araba.
Geri Street'e doğru gidiyoruz bu arada. Ya da departman arkasından girecek.
Kanala mı buradan peki bir anda? Hop. Aa. Buradan da inebilir hala. Buradaki kapatmayı yaparlarsa hayal kırıklığı yaşarım.
Soldan girmedi.
Biraz kontrolsüz gidiyorlar.
Bayağı gidiyor bu arada. Ya da sürmeyi bilmiyor. Yani arkadaşlar oğlum yavaş git falan diyor şu an muhtemelen.
Kanala doğru gidiyor. Şey değil mi? <laughs> Ölüyoruz amına kodum.
Yavaş yavaş oğlum dur, ileride bizimkiler bekliyor, yavaş diyor bak.
Baksana anasını sikti arabanı bana.
Çok hızlı gidiyor bu arada, evet.
Çok hızlı gitmiyor ama hızlı. Yani normal on seksenlerimiz bundan yavaş oluyor.
Evet evet.
Bence metro gidiyoruz gibi.
Evet evet ben dedim. Aha döndü. Şaşırttı beni. Hastane altı tünel.
Mi?
Bir anda sağ kırarsa evet. Yok.
O zaman Arkeodus altında bir kapama işlemi. O da değil. Aa o. Ne dedim?
Siz girin.
Burası temiz.
Tamam,
Tekrar devam ediyorlar.
Ben oraya girmem acı. Evet.
Aha.
Haklı konuşuyor. Arkanızdaki otoparktaki çalılarda termal alıyorum.
Tamam, tamam arkayı dikkat edin, arkadan gelecekler. Shotfire gelecek birazdan.
Direkt koşun aşağı.
Dikkatli olun.
Koş aşağı, arkayı korusun bir.
Arkayı koru.
Tam.
Şefim ayakları görüyorlar.
Solunda. Raptor solunda.
Yelek değiştirmem lazım.
Çok kötüler.
Tamam, arkamızı kollayın bakın, arkadan ısı geldi, infosu geldi.
Backup arkada. Bakıyorum ben.
Tamam, burada onlar avantajlı, ayaklarımızı görüyorlar, ona göre.
Bir düştü.
Koşabiliriz şef dersiniz.
Bir daha düştü, koş.
Vuruldu, vuruldu.
Hemen şöyle.
Koş. Arka geldi.
Çalıda hareketlenme var.
Tamam, geldiler.
Geliyorlar, geliyorlar.
Raptor.
Şefim arka sizde Cemal, koş Raptor'a.
Sağda var, sağda var.
gidiyor, sağdan gidiyor.
Sağda, Solda da, solda da.
Yelek değiştiriyorum şefim.
Tamam, dön sağa, dön sağa.
Yolda.
İçeride bir var.
Tamam,
Derin koş peşinden. Koş derin. İçeride bir. Koştu. Çok kötüydü. Lan koş koş içeri koş. Nereye koşuyorsun? Ben yukarıdakileri halledip geliyorum. Geliyorum derin. Geliyorum derin.
Kaçan kişi köprü altının orada.
Helal.
Tamam, Düştü.
koş derin. Geri koş. Geri koş derin.
Dışarısı.
Üst taraf düştü mü?
Oğlum oğlum.
Altta dört düştü.
Şefim zırhtayız biz.
Okey. Temiz. Ghost sıfır.
Yok sanırım yok.
Tamam. Alın yaralıları, gelin buraya.
Nazım kod.
Bir tane var sağ.
Aferin lan Deniz. Derin. Helal. Eline sağlık.
Teşekkürler.
Git ablacığım buradan git. Öksürme git.
Hangisi alınacak?
Bu yatan da üstündeki mermileri alamadım, onu hastane.
İki hastanede.
Şu namluyu getir bakayım.
<laughs> Namluyu mu?
Ha getir getir, ara saktır o.
Sıkayım yansın mı?
Yok iyi böyle.